Allah belanızı versin.
Ne desen haklısın patron. Boş bulunduk. Ama şeytanın aklına gelmez. İnan gelmez.
Neydi herifin adı?
Polat.
Kim ulan bu Polat? Kim?
Adını ilk defa duydum. Önce bizimkisi sandık. Paketi bıraktı arka koltuğa. Biz hala kız sanıyoruz. Sonra dayadı silah kafamıza.
Ah ulan Duran emmi, ah! Yatacak yerin yok senin. Ben bunu bırakır mıyım senin yanına?
Emrin nedir patron?
Ne emri lan? Ne emri? Emir alacak halin mi kalmış senin deyyus? Alsan ne bok yiyeceksin? Rengin betin benzin atmış.
Affet patron. Bir daha olmayacak.
Şeytan diyor ki git ateşe ver bütün mahalleyi. Bütün dozerleri sal üstünden geç ama. Ama dur bakalım. Emmi bu kadar ileri gitmeyi göze almışsa arkasında birileri olmalı. Mutlaka birileri. Yıkıl lan karşımdan.
Dama oynayalım mı Seyfo dayı?
Demek asayiş berkemal ha?
Polat, yeğenim.
Buyur dayı.
Gel hele seninle biraz konuşalım.
Seni yere bakıp yürek yakan seni.
Bu alemde her kişi namını düşmanla değil, dostla kazanır. Sen dost kazanmadan düşman peydahladın kendine. Namını salmakta biraz acele ettin.
Haklısın emmi ama...
Ok yaydan çıktı, öyle mi?
Öyle.
Dikkatli ol, emanet sayılırsın. Sonra hepimiz üzülürüz.
Biliyorum.
Yaptığına gelince, yerinde olsam aynısını yapardım. Hadi bakalım.